Bebeğim, Gece. Tatlım. Annem. Gel bakayım. Gel bir seveyim ya. Gel yanıma biraz ya. Hadi kuzum. Asil kızım. Gece. Annem. Bir tanem. Güzellik. Gel yanıma ya lütfen ya. Hadi gel seveyim biraz. Hadi kızım benim. Güzel kızım benim. O kadar sakin ki. O kadar hanımefendi ki. Hiç sesi çıkmıyor bunun. O kadar da güzel ki. Bu arada Gecenin tüyleri kedi tüyü gibi değil. Sanki böyle yumuşacık. Kürk ya. Kürk sanki kürk. Çok değişik bir hayvan. Çok güzel bir hayvan. Güneş ölmek üzereyken aldığımızda Gece de kapımıza gelip durdu. Baktık vazgeçmiyor. Biz de onu da aldık. Bu güzelliğe karşı koyamadık.
<laughs> Yerim ben onu. Gözüne bak.
O kadar güzel ki.
Bana bakıyor ha.
O kadar hanımefendi ki. Ha varlığı belli ha yokluğu.
Ne istiyorsun kuzum?
Babası şehir dışına gidince iyice durgunlaştı. Ama mecburiyetten gitti tabii ki. Annem gel, orada bir şey yok, su geliyor. Gel. Hadi gel. Yok aşkım yok. Ama az önce yaptım sana bir tabak yemek. Mamanız sürekli açık. Neden böyle yapıyorsun? İşte bazen hasta olduğunu düşünüyorum ama boğaza gelince hasta olmadığını anlıyorum. Babası burada değil diye iyice durgunlaşmış. Ama gerçekten çok asil bir hayvan. Çok hanımefendi böyle, çok tatlı. Hiç sesi çıkmaz. Çok güzel. Hadi gel bir bay bay diyelim, kapatalım videoyu. Hadi kuzum benim. Hadi şu güzelliğini bir gösterelim iyice. Evet, böyle tek tırnağımız da sarı. Bir tarafımız sarı, bir tarafımız siyah. Maşallah diyelim kuzuma. Burnunda da maşallah panter burnu. Çok güzelsin ya, çok güzelsin. Görüşmek üzere.